Bugün yine şey oynuyoruz. Ben Süper Portal'dan Furkan'ın yanında Kerem var.
Minecraft.
Bugün Minecraft oynayacağız. Diğer videomuz çekilmedi. Ee, o yüzden üzgünüz. Paylaşılmadı. Bugün on beş dakika, tam on beş dakika saniye yapmaya çalışacağız. Değil mi? Heh, devam edelim. Evimiz bakın böyle işte. Önceki videoda yaptığımız gibi gece oldu yine. Ben yatacağım.
Camları yap.
Sihirli yatak yapacağım. Allah'ım bana yatak verir misin? İnşallah verir. Amin. Aa, yatak ver.
Onun on iki tane boş kalmış. Daha olmuyor Furkan.
Lan şurayı kır.
Neyi?
Şurayı kır kır. Allah'a dua edek hadi bize yatak versin. Allah'ım.
Cam.
İnşallah yatak gelir havadan. Amin. Allah'ım inşallah.
Havadan yatak nasıl gelsin?
Geldi oha. Oha lan.
Sen koydun lan.
Ben yatağı nerede bulayım deli? Kaç.
Ben
Oh, oley yatağımız geldi.
Çık şuradan.
<laughs> Gel. <laughs> Çık şuradan.
Benim örümcek gelirse
Zombileri açabilirsin. Şaka yaptım lan. Bir de açmaya kalkma. Kapıyı da açmış, açmış bırakmış öyle. Ne yapak lan? Ben yemek pişireceğim az.
düğme yaptım. Dur
Oğlum düğme yapmana ne gerek var? Onlar bozuk.
Oğlum düğme ne işe yarıyor? Ha?
Allahu Ekber.
Düğme ne işe yarıyor lan?
Ne bileyim oğlum.
Düğme koymuşlar. Bu işine ses çıkartmıyor değil mi?
Yok. Çorba yemeye yarıyor ki.
Oğlum havadan örümcekler gelmesin.
Kaç lan. Şu yatağı kır. Al sen.
Ha.
Aldın.
Aa.
Koyma. Sandığa koy.
Niye?
İşte.
Öyle serseri gibi dolu.
Hmm. Ee, sers Serseri seni döverim lan.
Ya.
Lan ne vuruyorsun? Bak vurma vurma.
Vur bana. Şaplak at. Vur. Niye vurmuyorsun? Şaplak atsana götünü.
Dur lan oturma oturma.
Cezayı hak ettin. Çek şu şaplak at bana.
Dur lan otur otur bir yere otur buraya değil. <laughs> Arkana bak.
Götüne şaplak at hadi.
<laughs> Hayır hayır.
Hayır. Hadi Seni bekliyorum.
Gitmiş bana götünü dönüyor.
Hadi.
Hayır hayır.
At, ben sana attım bilerek. At.
Ha gel yemek masası.
Götüme vur.
Gel gel.
Vur götüme.
Hayır hayır.
Vurmazsan sen, ben seni vururum.
Lan ne vuruyorsun? Kılıçla bir de.
Na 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 na.
<laughs> Sofraya çıkma. Çık lan bir daha. Çık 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 çık.
Tamam bir dakika.
Hadi.
Götüme döneceğim sana.
Ya al ha. Orada.
Götüme vur, kafama değil.
Şimdi gel.
Ya vursana götüme şimdi gel diyor.
Hazır hazırken bir sana romantik yemek masası yapalım.
Ya. Bura benim krallığım.
<laughs> Kral. Oğlum ya. Lan.
Oğlum ben sofrayı nasıl yapıyorum? Kömür aldım.
Bir daha çıkmaz.
Ne?
Bir daha çıkmaz. Gel yemeğimizi yiyelim.
Oğlum niye olmuyor? Bende kömür olmuyor. Şimdi oluyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yaktın? Oh be. Ateşim bastı. Gel yemeğimizi yiyelim.
Gel. Ben kömür aldım. Stick lazım. Şöyle iyi şundan.
Al tabaklarını.
Stick. Kaç stick oluyordu? Meşale tabak. Bir meşale yaptık dört tane. Ya oğlum bir çık önümden.
Vurma ya. Koyma dur. Bana at, bana at.
Attım bir tanesini de koydum. Bak şuraya krallık.
Dur video çek.
Ne?
Sen de mi geldin? Video çekiyoruz.
Sen tabletini getirseydin sen de oynardın. Ne?
Ne yapıyoruz?
Video çekiyoruz.
Oynuyoruz. Ne?
Video çekiyoruz.
Video çekimi bırak. Hadi birazdan gidiyor davete gittik. Diğer davete gittik.
Şşş, dur. Heh.
Sen
Devam.
tabletini niye getirmedin? Hı?
Bitirdiysen.
Getirseydin şey olurdu. Ne güzel beraber üç.
Dur dur. Sandıktan kaç kere.
Oğlum sekiz tane şey aldım
Unuttum işte.
Al.
meşale.
Al bir tane yemeğini. Ye elmanı.
Ben daha neyse. Aç değilim.
Hu Çok go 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 go.
Ben aç değilim. Ben aç değilim. Anladın mı? Oğlum düğme niye yaptın lan?
Ha?
Düğme yapmış burası.
Hani? Hani?
Bak.
Hı hı.
Şimdi bu sofraya. Bak.
Hadi yemeğini yiyeceksin.
Bak. Bak.
Zombi aç, zombi yeme ya da dur.
Bak şimdi Kutay. Kutay bak merdivene bak. Na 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 na.
Bak öyle değil Kerem.
Na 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 na.
Hadi merdiven yarışı. Kim kazanır? Benim kapımı aç orada, bekle.
Dur bir dakika bekle. Ne?
Bekle, benim kapımı aç gel. Dur bekle.
Bir, iki, üç.
Dur bekle. Ba- bekle lan gel. Deli. Bir.
Dur başlama. Bir.
Sab- güneş olduğunda. Oluyor. Hadi ya. Bekle. Baş.
Dur ben söyleyeyim. Bir, iki, üç, başla.
İyi de Furkan'ın kişi.
Furkanlar birinci.
Ben.
Ben sen geç, geçmedin ki.
Ben çoktan çıktım. Kapıdan geçmeyecektim ki, merdiven dedik.
Geçecektim.
Merdiven yarışı dedik, kapıdan eve girme demedik.
Ben şu üstü kapatak. Ben de
Gel yemek pişiriyorum ben. Yiyecek mi?
elma mı?
Yemek niye pişiriyorsun Furkan'a?
Koltukla pişiriyor.
Ne?
Koltuk.
Domuz pişiriyorsun bak.
Aa bana geldi za.
Niye alıyorsun yemeğimi?
Aa.
O zaman sen de onu döv. O yemeğini al, diğerlerini alsın.
Bak Kutay adamın güzel mi?
Buraya tıkla alamaz. Hep tıkla.
Furkanay adamın güzel mi Kutay? Ha? Adamın güzel mi benim?
Böyle.
Güzel. Ama tek gözlü göremezsin ekranı.
Benimkisi de böyle.
Bir tane gözüm, bak benim gözüm şey böyle arkasına dön, böyle gözüm kapanmış.
Sen de öyle Furkan'a.
Ay yağmur yağıyor.
No, çatıyı yapmadım. <laughs> Şimşek.
Aa dur ben çatılı bir yer biliyorum. Na.
Daha eve şimşek çarparsa senden sorumlu.
Gel.
Tahta var mı sende? Çabuk ağaç kesmeye gidelim. Ağacın altına gireriz.
Benimki iyi şöyle geç.
Evimiz var ağacın altına.
Bana hiç gelmiyor.
Gel gel.
İki yer var. Ben şurada durarım. Sen şurada.
Onu Survival'da mı yaptınız?
Video çekiyorsun da.
Evet.
Ha?
Evet.
Videonuz bozulur şimdi. Kıt kıt kıtak.
On
Kıt kıt kıtak.
Kaç saniye, kaç dakika olmuş sana?
Kıt kıt kıtak.
sekiz.
Kıt kıt kıtak. Kıt kıt kıtak. Kıt kıt kıtak.
Çok güzel.
Kıt kıt kıtak.
Bana bana bak. Hop parkur.
Ağaç kesmeye.
Dünyanın en kötü videosu.
Aa, hepsi senin yüzünden. Hem Furkan'ın altındaki şeymiş tahta.
Ağaç kesmeye.
Daha hızlanıyor.
Ne?
Ya parkur, parkur açar.
Alakası yok lan. Gel. Tamam ben, ben bunda. Hayır lan bu video bitmedi. Ta sen ne diyorsun? Gel. Gel lan ben bunda hadi.
Ya, ne?
Gel. Gel in in. Bekle. Bir.
iki, üç, başla.
Ya iyiyle Kutay ya. Şu ilk, ilk de Furkan'a ikide az ilerledi, sonra üç dedi, böyle hızlı da gitti.
O önce geldi.
Yo.
Hem benimki ben bastım gitmedi.
Yo.
Seydi. Hadi hadi aç kesmeye. Senin taş baltan var hala kesmiyor.
Bitti.
Ne? Daha demin vardı Kenan.
Al. Azıcık kes.
Gel o zaman bitireyim taş baltayı. Değil mi? Tamam. Yeter mi?
Değil mi?
Bitti gibi.
Yapamıyor.
Bitiyor.
Ha?
Bitiyor.
Yapamıyor.
Bitiyor.
Niye?
Bitiyor.
İşte işte.
Bitiyor.
Ok nasıl yaptın ya?
Bitti. Ne oldu?
Kerem ben ok yaptım.
Ben de yay yapacağım.
Yayda yaparsan onu oklarsın değil mi? Yo yaparsın.
Furkan'a bir koltuk daha kazandım.
Sana küfür ediyor Furkan'a.
Ne saçma ya.
Bir koltuk daha kazandım. Bak Furkan'a şuraya koysaydık çok güzel olurdu. Geçmiyor. Gel.
Çatıyı bundan yapacağız ha.
Neyden? otuz altı, ben otuz altı tane yaptım.
Ay. otuz altı değil ya, yarım taşlardan yapmaya başlama bir.
Çeyrek çeyrek. Seni kandırıyor.
Heh.
Ben ondan yapmadım.
Lan kır onları. Bir de
Hayır kırma ya, ne olacak?
hayır bir de çatı orada değil. Böyle çeyrek taşlardan. Yanlış.
O şimdi hep kırıldı.
Bak.
Oğlum yeter lan bu kadar böyle.
Bunlardan böyle. Bir taneyi yaparsın.
Korundu biraz değil mi?
Ha.
Aa.
Elma pişirebiliyor muyum ya?
Yok.
Hı hı.
Hem böyle daha güzel oluyor hem de şey oluyor.
Keşke sana domuz etimi vermesin.
Hem aynı görünüş gibi değil mi?
Furkan keşke sana domuz etimi vermesin.
Bu benim lan.
Aa, aa.
Sonra götünü salladı Furkan'a.
O ne lan öyle?
<laughs> Korunmak için değil mi?
Ne?
O ne lan?
Ne?
Ağaçmış.
Ne? Göstersene.
Şu, şunu uzaktan kara bir şey gördüm bak. Ağaç.
Ya tek vuruşta gitti.
Videomuz sona eriyor arkadaşlar.
Ve dünyanın en kötü videosu bitti.
on ikinci dakikada sona eriyor.
Da yüzüm çarpı.
Ve görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kaleye biz